Ne yaptın Yusuf'um? Çay mı dolduruyorsun?
Annemin son çayını dolduruyorum abi. O bize bakıyor, biz de ona çay, may, sobaya yakıyor, odunu kırıyor.
He mi? Sobayı
Yani biz bir şey yapmıyormuş gibi görüksek de yapılan işlerin arkasında bizler varız yani.
He mi? Sofra hazırlığını neyini de evin gelini yapıyor da gelin kameraya çıkmıyor.
Tamam annemin. Aynen.
Yani kamera arkası.
Al anne çayını da al al.
Sağ ol.
Hı.
Kömbe de burada zaten. Kömbe de istiyor musun?
Yok yok, kömbe yemem.
Yiyecek yerimiz kalmadı kömbe abi.
He mi?
Tavsiye Hamur hamur.
Lahmacunu. He mi? Lahmacunu.
Kömbe de güzel oldu da. Keşke lahmacun yapmasam kömbe yapsaymışsın.
Kömbe börek de olabilirdi.
He, olsun ya lahmacunu.
O da başka bir gün Allah izin verirse.
Güzel oldu, güzel.
Hem bugün çoktu zaten de misafir de vardı.
Misafir vardı.
Ramazanlık misafir de var.
Ekmeğin birini onlara verdim ki.
Her kömbenin mi veriyorsun da şey yapıyorsun da.
Evet, yesinler.
İyi bakayım eline sağlık. Bundan sonra toplama işini yaptılar he mi?
Eline sağlık.
Sofrayı mofrayı topla.
Toplandı. He. Pınar topladı.
He, Pınar topladı değil mi? Öyle kamera arkasında onlar da gözükmüyor.
Yemeği yapmak benden. Sofraya kurması gelinden, toplaması gelinden, salata gelinden paylaştık.
Salatalı. Aşçı sensin am. Zaten sen yapsan beğenmem başkasının yemeğini he mi?
He.
Bugünlük güzel.
Yemeği ben yapıyorum, masa düzenini ne o yapıyor, toplamasını.
Sahura da kömbeyle kahvaltı mahvaltı yapılır tamamdır.
Makineye yerleştiriyor. He.
Soba.